Vücudumuzda ağrılar çoğunlukla birdenbire ortaya çıkmaz. Mutlaka bir ön habercisi vardır, yavaş yavaş meydana gelir. Fakat en son raddede öyle şiddetlenmiştir ki o ağrının bir an önce geçmesini isteriz, bir an önce iyileşmek isteriz. Başvuracağımız ilk şey de ağrı kesiciler. Bu arada ağrı kesiciler sadece ağrıyı duymanızı engeller. Yaralı bölgeyi tedavi etmezler ve fiziksel bir ağrı çekiyorsanız şayet vücudunuzda ya kas ya eklem ya kemik dokuda bir yaralanma söz konusudur. Eğer herhangi bir hastalığınız ya da az önce söylediğim gibi bir fiziksel yaralanma söz konusu olmadığı halde eklem ağrısı çekiyorsanız, özellikle parmak eklemlerini ilgilendiren ağrılar romatizmayı düşündürecek olsa dahi çok ciddi D vitamini düşüklüğü yaşayanlar eklemlerinde sızlama, ağrı hissi duyarlar. D vitamini üzerine bir video hazırlamıştım biliyorsunuz. Birçoğunuz şöyle yazdınız. Bütün yaz güneşlendim, belli dozajlarda D vitamini kullanıyorum fakat hala D vitaminim düşük. Öyleyse magnezyum mineraline de baktırmanızda fayda var. Çünkü vücutta magnezyum minerali yetersizse şayet o zaman D vitaminini yükseltmeniz çok mümkün değil. Üstelik de magnezyum minerali hastalık söz konusu olduğunda ya da yüksek streste veya yüksek fiziksel aktivitede, yorgunlukta çok daha fazla tüketildiği için birçoğumuzda düşük olabiliyor. Eklem ağrılarının bir diğer nedeni de sabit pozisyonlardır. Sabit ayakta duruyor olabilirsiniz ya da masa başı çalışıyorsunuzdur veya akşam saatlerinde özellikle çok uzun oturuyorsunuzdur. Ve bazılarımızın da koltukta oturuyor olmasına rağmen, ki buna ben de dahilim, ayaklarını kendine doğru toplama, dizleri bükülü oturma alışkanlığı var. Sabit ayakta durarak çalışanlar kendilerini bütün gün içerisinde hareketli olarak düşünebilirler. Fakat eklemler için durum böyle değil. Eklemlerin kan dolaşımı kaslar kadar rahat değildir ya da organlar. Eklem dediğimiz dokuyu oluşturan yapılardan en önemlileri eklem yüzeylerini saran kıkırdak dokulardır. Kan damarları bu dokuların bazen içerisine kadar girip nüfuz edip bazense o dokunun çevresinde, etrafında besin ve diğer ihtiyaçlarını bırakır dokunun. Özellikle de kıkırdak dokular sünger gibidir. Yani üzerine baskı uygulandığında içerisindeki sıvıyı bırakır, baskı kalktığı zaman içerisine yeniden sıvı alır. Dolayısıyla bir hareketlilik gereklidir. Ama biz sabit ayakta durduğumuz zaman ya da uzun süreli oturduğumuz zaman dokunun üzerinde sadece baskı vardır. Yani içerisindeki sıvıyı boşaltmıştır. Tabii ki çok minimal düzeyde bir sıvı alışverişi, bir besin alışverişi oluyor. Bu olmasa zaten çürür gider eklemlerimiz. Lakin o kadar az bir beslenme ki bu, artık dokular yavaş yavaş yıpranmaya başlıyor. Akşamları da artık hayli geç yatıyoruz. Dolayısıyla oturduğumuz zaman süreç de uzadı. Ve bu hareketsizlik özellikle de gün içerisinde yeterli hareketlilik sağlanmamışsa, üzerine bir de o akşamki oturma pozisyonuyla beraber hele de ayakları kendimize çekerek oturuyorsak diz ve kalça eklemi için sıkıntılı.
Omurgayı da ayırmayın. Ben en çok yaralanan dokular üzerinden örnek veriyorum ama mesela bel fıtığı da bir eklem rahatsızlığıdır. Eklemin içerisindeki malzemelerde yaralanma olur, ödem yapar. Oradaki yangısını yanındaki sinire bulaştırır. Bacağa yayılan ya da boyunda yaşanıyorsa kola yayılan bir sancı ya da uyuşma, karıncalanma görülür. Ama genel mahiyetinde baktığımız zaman o da bir eklem problemidir. Dokuların beslenebilmesi ya da oksijenlenebilmesi, sıvı içeriğini muhafaza edebilmesi her doku için çok önemlidir. Keza eklem elemanları için çok çok önemlidir. Çünkü eklemler hem hareketi sağlar, örneğin dirsek eklemi, hem de vücudumuza gelen yüklerin emilimini sağlar. Bir nevi süspansiyon görevi görürler. Fıtıklaşmış omurlarda sıvı içeriğinin azaldığını ve o omurların birbirlerine yaklaştığını görürüz. Öyleyse bel veya boyun fıtığı ile ilgili bir rahatsızlık yaşıyor olsak da yine de eklem malzemelerini biraz tanımalı, onların ihtiyaçlarını anlayabilmeliyiz. Aksi halde fiziksel rahatsızlıklar olduğunda sadece ilaçlarla tedavi olabileceğimizi zannedip egzersizleri es geçeriz. Oysa hiçbir fiziksel hastalık yoktur ki en yüksek faydayı egzersizlerden görmüyor olsun. Romatizma kaynaklı ağrılardan bahsetmiştik. Farklı eklem tutulumlarına göre farklı isimleri var. İltihaplı eklem romatizması olarak bilirsiniz siz bunu. Romatizmal hastalıklar immün sistem hastalıklarıdır. Otoimmün hastalıklar diye geçer. Yani problem eklemde değil, problem immün sistemdedir, bağışıklık sistemindedir, savunma sistemindedir. Bizim iyileştirme sistemimizdedir. Hem iyileştirir hem de yabancı ve zararlı malzemelere, yapılara, mikroplara karşı savaş açarak onları vücuttan bertaraf etmeye çalışır, yok etmeye çalışır. İşte otoimmün hastalıklar dediğimiz bağışıklık sistemini ilgilendiren hastalıklarda da immün sistem gereğinden fazla aktiftir. Ama bu aktif olmayı bir çalışma başarısı olarak düşünmeyin. Tamamıyla başarısız bir çalışma. Çok fazla aktiftir. Aşırı alarm halindedir ve vücudun kendi dokularına saldırır. Eklemlere saldırdığında buna eklem romatizması diyoruz. Bağırsaklara saldırdığında başka bir hastalık, tiroide saldırdığında adı başka bir hastalık. Ama genel itibariyle baktığınızda hastalık tek bir hastalık. O da bağışıklık sisteminin aşırı aktif çalışıyor olması ve vücudun kendi dokularına saldırıyor olması. Bu konu biraz daha ayrıntılı incelendiği zaman belki de beslenme alışkanlıklarımızdan kaynaklanan, yani eklemimizde yapı taşı olarak kullandığımız malzemelerdeki zararlara da saldırıyor olabilir. Örneğin çok fazla etçil beslenildiği için vücudumuzda çok fazla biriken bir şeker formu var. Eğer yumurtada ya da spermde görülürse, diyelim ki yumurtada görülmüş olsun, sperm yumurtayı insan yumurtası olarak algılamayacak. Yani yediğiniz hayvan işte inek İnek yumurtası olarak algılayacak ve onu döllemeyecek. Çok yoğun etçil beslenmek kısırlık nedenleri arasında sayılabiliyor sadece bu bahsettiğim meseleyle. Dolayısıyla belki de otoimmün hastalıkların altında da buna benzer sorunlar, problemler yatıyor olabilir. Ama otoimmün hastalık dediğimiz zaman mutlaka ve mutlaka çok iyi bir bağırsak terapisinin yapılması gerekli, beslenme düzenlemesinin yapılması gerekli. Çünkü otoimmün hastalıklar dediğimiz bu romatizma, multiple skleroz, Hashimoto vesaire bu tarz hastalıklar her ne kadar tedavisi zor veya mümkün değil zannedilse de aslında iyi bir bağırsak terapisi ve beraberinde yapılacak çok iyi bir beslenme düzenlemesiyle kolaylıkla baş edilebilir ve öne alınabilir, kesilebilir hastalıklar. Psikonöroimmünoloji, fonksiyonel tıp ya da fitoterapi gibi tedavi yaklaşımları bu hastalıklara klasik tıptan çok daha farklı çözümler sunmaktadır. Eğer şu an beni izleyenler arasında otoimmün hastalığa sahip olanlar varsa bu saydığım başlıkları araştırmasını tavsiye ederim. Bağırsak dendiğinde neyi düşünüyoruz hemen? Gluten. Glutene eskiye nazaran artık günümüzde çok daha fazla maruz kalıyoruz. Hem yediğimiz gıdaların kendi yapıları sebebiyle hem de yapıştırıcı özelliği sebebiyle sonradan diğer gıdaların içerisine de market ürünleri, paketli ürünler bunların içerisinde de kullanılabiliyor. Ve bu kadar çok glutene maruz kalmak bağırsaklarımızda bir alerjik tepki, enflamasyon yani yangı oluşmasına neden oluyor. Yangın demiyorum, yangı. Eklemde bir yangı söz konusu olduğu zaman, yani enflamasyon söz konusu olduğu zaman, ki enflamasyon aslında vücudumuzun iyileştirme cevabıdır. Bir yaralanma olduğunda orada gelişen iyileşme cevabıdır. Ne olur bir yaralanma olduğunda, mesela dizimizi incittik diyelim ki. Ödem yapar, şişer, kızarır ve ısısı artar. İşte tüm bunlar o dokuların iyileşebilmesi için gerekli olan işlemlerdir. Ödem yapmasının sebebi ise orada sıvıyla birlikte bir bariyer oluşturması ve dokuların daha fazla yaralanmasının önüne geçmeye çalışma çabasıdır. Dolayısıyla bileğinizi incittiğinizde ya da bir dokuyu yaraladığınız zaman hemen ona buz tutarak ondaki ödemin oluşmasını önlemeye çalışmayın. Yara iyileşmesine ket vurmuş oluyorsunuz. Otoimmün hastalıklarla ilgili üzerinde durulması gereken bir başka konuysa yine bağırsaklarla ilgili aslında yeterli probiyotiğimizin olup olmadığı. Doğal probiyotikleri biz hangi gıdalarda bulabiliyoruz? Turşu, sirke, kefir yani fermente ürünlerde bulabiliyoruz. Eskiden bunlar çok daha sık tüketilirdi sofralarımızda ama maalesef artık öyle değil. Yoğurtları marketten alıyoruz, turşuları marketten alıyoruz ama bunlardan sağlıklı probiyotik alamıyoruz maalesef. Dolayısıyla ne kadar doğal, ne kadar evde kendi yaptığımız besinlerle, gıdalarla beslenirsek bizim açımızdan o kadar sağlıklı olacak. Omurgayla ilgili ağrılar mesela.
Ya çevresinde ona tutunan kasların katılaşması, spazmı sonucu eklem hareketliliği kısıtlanır ve hareket edemeyen eklem içerisindeki eklem elemanları yıpranıyor ve yaralanıyordu biliyorsunuz. Ya da yine gün içerisindeki fiziksel aktiviteleri sebebiyle, örneğin ayakta böyle hafif önü eğik kollarla çalışıyor olabilir. Masa başında kambur ya da şofördür, aracında o kambur duruşla uzun yolculuklar yapıyordur. Bunların hepsi omurganın giderek ve giderek rahatsızlanmasına ve yıpranmasına neden olur. Çok basit egzersizlerle omurganızı rahatlatabilir ve onun yıpranmasının önüne katı bir şekilde geçebilirsiniz. Örneğin kamburlaş, dikleş. Bunu saat başı yapabilirsiniz. Çünkü ağrı geldikten sonra yaptığınızda evet iş görüyor ama ağrı hemen geçmiyor. Ağrı gelmeden önce kamburlaşıyorum, dikleşiyorum. Kamburlaştım, dikleştim. Birkaç kez de sağa sola döndüm. Bunu çalışırken zaman kaybı olarak görebilirsiniz ama verimliliğinizin de artacağını, üstelik de akşam eve sırt ağrılarıyla dönmeyeceğinizi düşünürsek bence hayli karlı bir çalışma. Bu küçük egzersiz rutiniyle omurganızın ağrımasını, sırt kaslarınızın kulunç oluşturmasını, halk arasında kulunç derler, o fibrotik yapışmış birbirine, kurumuş bir nevi ağrılı acılı dokulara. Omuzlarınızı mesela çevirebilirsiniz. Yine birkaç kez. Dolayısıyla kürek kemiği çevresindeki tüm kasları hareketlendirmiş, oraya kanın daha yoğun nüfuz etmesini sağlayıp o dokuları beslemiş olursunuz. Omuz eklemiyle ilgili ağrı duyuyor olabilirsiniz. Ki genelde impingement dediğimiz ya da rotator kaf yaralanmaları dediğimiz sıkıntılar görülür omuzla ilgili. Omuzun mekaniği bozulduğu zaman oluşur bu. Çünkü eklemlerin bir yuvası vardır ve o yuvanın içerisinde çok rahat bir şekilde hareket ederler. Birbirlerine temas etmezler. Lakin omuzun mekaniği bozulduğu zaman ya da genel olarak eklemi düşünün. Eklemin mekaniği bozulduğu zaman artık o yuvasında rahat değildir. Bir yerlere daha yakın, bir yerlere daha uzaktır. Bir taraftaki bağlar daha gergindir. Bir taraftaki bağlar artık devreden çıkmıştır ve hareketle birlikte artık sürtünme ya da sıkışma başlar. Bu hastalarla çalıştığım zaman yaptığım ilk şey onlara omuz eklemini anlatmak. Aslında işin en zor ve en yorucu tarafı da burası oluyor. Çünkü bir türlü mekanik hastalıklara olan bakışımızı, fiziksel hastalıklara olan bakışımızı değiştiremiyoruz maalesef. Eklemlerle ilgili rahatsızlıklarda, özellikle de diz eklemiyle ilgili rahatsızlıklarda glikozamin takviyesi çok fazla kullanılır, tavsiye edilir ya da bilinir. Glikozamin dediğimiz, genel olarak bu şekilde adlandırdığımız bu besin takviyeleri bağ doku yapı taşı içerirler. Lakin bazı hastalarda bağ doku ile ilgili yapı taşları olsa bile onu bağın kendisi haline getirebilecek işlemlerin yapılabilmesi söz konusu olmayabilir. Örneğin vücudunuzda yeterli C vitamini yoksa bağ doku üretimi yapamazsınız. C vitamini sadece grip ve nezleye iyi gelmez. Vücuttaki bağ doku kalitesi için de yine C vitamini gereklidir. Bağ doku diyorum sürekli. Nedir bu bağ doku? Yan yana gelmiş iki kemiği birbirine bağlayan doku anlamında kullanıyoruz bağ doku diye. Glikozamin takviyesi için doğal olarak mesela evde ne yapabilirsiniz? Kemik ilik suyu hazırlayabilirsiniz. İlikli kemikleri alıyorsunuz. Mümkünse kasapta onları parçalatın ki o ilikler dışarıya akabilsin. Tencereye dolduruyorsunuz, suyu da ekliyorsunuz. Kaynamaya başladıktan sonra altını mümkün olduğunca çok kısıyorsunuz ya da ocağın en küçük gözünü alıp orada da altını kısıyorsunuz. Burada yedi sekiz saat kısık ateşte pişmelerini sağlıyorsunuz. O ilik iyice suya geçiyor. Sonra kemikleri çıkarıyorsunuz. Dilerseniz bir blenderdan geçirip bunu dondurucuda saklıyorsunuz vesaire. Çorbalarınıza ya da yemeklerinize ekliyorsunuz. Hiçbir fiziksel hastalık egzersiz olmadan iyileşmez dedik. Birinci sebep bozulan mekaniği tekrar eski haline getirmek. Bunu bir ilaç yapamaz. Ancak egzersizle yapabilirsiniz. Bir diğer nedeni de özellikle bağ dokunun, daha doğrusu tüm dokular çalışma alanları neyse bu etki üzerinden iyileşirler. Manuel terapi dediğimiz fizik tedavi yöntemlerinde de yine bu yuvasında artık rahat olmayan, pozisyonu bozulmuş, mekaniği bozulmuş olan, hep omuzdan örnek veriyorum ama en rahat anlaşılabilir örneklerden biri bu. Bozulmuş olan eklem mekaniğini elle yaptığımız bir takım teknik, uyguladığımız tekniklerle düzeltebiliyoruz. Lakin dünya üzerindeki en iyi manuel terapistle bile çalışıyor olun, hiç fark etmez. Eğer göğüs kasınızda bir kısalık varsa manipülasyondan bir süre sonra tekrar eski pozisyonuna geri dönecek. Dolayısıyla egzersizler bu işin olmazsa olmazı. Eklem ağrılarında hacamat ve sülük gibi bir takım uygulamalar da yapılıyor. Bunlar da çok faydalı oluyor. Hem refleks etki üzerinden oradaki o yaralanmanın verdiği acıyla, küçük minimal daha tahammül edilebilir acıyla daha şiddetli ağrıya, acıya neden olan diğer o ağrıyı taşıyan lifler baskılanıyor ve refleks olarak hem bu yol üzerinden hem de daha taze bir yaralanmayla vücudu yeniden uyararak, bak burada yaralı bir doku var, bu bölge sıkıntılı, oraya tedavi malzemelerini çağırma maksadıyla da yine hacamat ve sülük iş görüyor. Malumunuzdur, tüm bunlar şifa bize gelene kadar yaptığımız oyalanmalar, belki fiili duamız. Bugün de anlatacaklarım bu kadardı. Dilerim sizler için faydalı ve verimli bir video olmuştur. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve çevrenizdekilerle birebir paylaşmayı ihmal etmeyin. Hala kanalıma abone değilseniz sizleri de aramıza bekleriz. Bir başka konuda, bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.